Dur yiyeyim şunu bak. Of ya, buradaki şey çıkmak zorunda mıyım? Ay yapış. İkide bir yapışıyorum her bölümde de, neyse. Böyle çıkarsam şimdi saatlerimi alır. Ne yapacağım, bir türlü kapı mı arayacağım bakayım. Yo, hala var. Aha, bu ne ya? Ben kafayı yediğim ya, bu ne? Bakayım. Hala yüksekte. Bu ne be? Geçen videoda beton koydular düşünüyordum ama bu sefer ciddiyim, beton koymamışlar. Gidelim bakalım. Ya bu sıkıcı ya. Şöyle çık işte. Ne kadar uzun ya bu. Şunu da gözükmüyor. Böyle full çıkayım ya, boş ver. Allah'tan alta slime koymuşlar. Acaba canavar çıkacak mı? Aa, düştüm. Her bölümde de bir düşüyoruz ya. Bak gene düştüm. Şimdi böyle böyle çıka çıka. O ses neydi? Bir ses geldi. Oo, ne kadar çok çıkmışız ya. Ay düşeceğim. Aa! Kontrol de edemiyorum ki. Bunu gözüktü. Bir tane çatı var da bu ses ne böyle be? Canavar sesi geliyor. Ne acaba, o tipsiz canavarlardan mı var? Yo. Aa, düştüm. Abim. Aa! Abim. Dikkatli, dikkatli başımıza dert açmayarak yürüyesek aslında çok iyi olur da. Bakayım alta. Az kaldı da. <coughs> Aa, hastayım doğru. Unutmuşum ya. Neyse çık çık. Çık. Bitmiyor. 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 Bu ne biçim level?
Hadi lütfen bit. Bit de başka bir levele gelelim. Bu oyunun sonu var mı acaba? Çıktık ama. Az kaldı az. Sonu da gözükmüyor. Acaba bir psikopatlık yapıp buradan atlasam mı? Yok lan, oha. O zaman bütün emeğim boşa gider çıkmanın. Çıkmanın ne anlamı kalırsa artık. Çıktık zaten, bitti. Şükür ya Rabbi, bu ne be? Bir şey yürüyor. Sesi siz duymayabilirsiniz belki. Level 11. Ha, çok az kaldı. O ne ya? Aa, burada yeni canavar var. Bunu hiç görmemiştim. Aa, çok kötü. Bu ne öyle? Aa, yatak koymayı unutmuşum. Hayır ya, bitti. Evet, yatağı koymayı unutmuşuz. Mükemmeliz. Yani koyalım. Şöyle tıklayalım. Ama yatak şimdi artık şey bitecek. Artık yatağı kullanamayacağız o zaman. Aa, o dev canavarı görmeyiz değil mi? Aa, sandık burada ama çok güçlü vuruyor. Aa, öldüm. Yine mi ya? En azından burada doğduk. Of be. Ya rahat bırakın. Yine de geliyorlar. Aa, ne çirkin bir şey. Mecbur orada durarak ölmem lazım. Başka çaremiz yok. Aa, şimdi oradaki çıkışı bulmam lazım ama bu da çok zor işte.
Aa, öleceğim. Yapmayın. Aa, öleceğim. Aa. Ne oluyor oğlum? Rahat bırakın. Ay tek attı. Abim psikopatlar. Bu yatağı alsam ne olur? Dur dur şöyle bir şey yap. Koşacağım şimdi. Koş. Aa! Ay korktum. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay. Neyse. Ay çok korktum. Ay tövbe bismillah. 12. level ya gitgide zorlaşıyor, bu ne ya? <coughs> Kıracağım tabelayı ya. Burada ne var? Bir şey yoktur yani. Ne olabilir ki yani? Ha bak dediğim gibi. Aa, tipsiz canavar var. Ha, Allah'tan görmedi beni. Dur dur. Galiba bir şey yapmamız lazım. Beni görmez değil mi? Evet, tamam bakmıyor. Hı? Ben bir şey bakmaya geldim de galiba onlara yaklaştım. Ama gelmiyor. Doğru bilmişim. Hı. Aa, burada var. Ama ne yapacağız be? Çok şey ya. Çok karma karışık. Heh, buldum be. Oh be. Şükürler olsun. Galiba bunlar böyle dar alanlarda gidemiyor. Ağzı sıkışıyor. Değil mi lan Spa? Değil mi? Aa, onu kurtarmış oldum. Ona yardım ettim. Ya git be mal. Çok hızlı koşuyor.
Galiba buradan geçmem lazım. Açtım ama yatağı almadım. Aa, ödümü kopardı psikopat. Ay titredim bir ya. Aa, ölecektim be. Ya psikopata bak be. Ne garip bir şey be. Ah, yetiştim be. Be. Bıktım artık sizden ya. Of ya, neyse geldik Burak. Neyse biz şimdilik burada kalalım. Yatağı da buraya getirmeye başlayalım. Aa, bir tane şalter mi? Da yok değil mi? Aa, yine o canavarlardan var. Çocuk sesleri çıkartıyor. Psikopatlara bak be. Neyse biz burada kalalım. Aa, Allah'tan gelemiyor bakın. Neyse şimdilik burada kalalım. Bir dahaki videolar için diğerlerini de izleyin. Vallahi komik var baya. Bak buralardan geçemiyorlar. Geçebiliyorlar mı? Aa, üstü açık olanlardan geçebiliyorlar. Allah'tan üstü kapalı. Neyse. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bundan sonra mikrofonu kapatmayayım. Eskiden yanlışlıkla yani kapatırdım da. Ha şimdi kapatmıyorum. Ya gitsene ya. Balonunu da çıkartıyor. Balonla mı oynayacağız? Çok komik. Neyse. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olun.